Merhaba balık. Bu hafta sezgilerin ve içsel yenilenme ön planda. Akrep yeni ayı aşk ve yaratıcılıkta dönüşüm getiriyor. Romantik ilhamlar artıyor. Duygusal dengeyi koru, yeni başlangıçlara açık ol. Hafta başı iç dünyanı aydınlatan Akrep yeni ayı ile gizli konular artıyor. Sezgilerin zirveye çıkıyor, derin düşüncelere dalabilirsin. Perşembe günü ay yaya geçince enerjin rahatlıyor, macera isteğin artıyor. Hafta sonu Oğlak etkisiyle disiplin devreye giriyor. Hedeflerini yapılandır. Şok edici haberlere hazırlıklı ol. Ruhsal farkındalığın seni güçlendirir. İlişkin varsa romantik hava hakim, açık iletişimle belirsizlikleri çöz. Bekarsan yeni bir başlangıç kapıda, flörtler artıyor. Hafta ortası duygusal derinlik yükseliyor, sağlam adımlar at. İş hayatında açılımlar var, sanatsal projeler parlıyor. Maddi dengeyi kur, yatırımlarda sezgilerini dinle. Hafta sonu motivasyon artıyor, uzun vadeli planlar için ideal. Zihinsel ve ruhsal yenilenme için meditasyon yapmayı dene. Fiziksel enerjin dengeli ama duygusal stres için su kenarı yürüyüşleri faydalı. Hafta sonu disiplinli beslen, iç sesini dinle. Sezgilerini kucakla, bu hafta seni ilham dolu kılıyor balık.